Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bomba gibi bir taktikle karşınızdayız. Kapak fotoğrafından görmüş olduğunuz gibi gizli oyuncuyu tahmin etme, bulma, görme taktiği, bug'ı diyebiliriz arkadaşlar buna. Yani gizli oyuncunun kim olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bu arkadaşımızın yazdığı taktikle. Şimdi ben bunu denemedim arkadaşlar. Şöyle denemedim. Bu önce bir bakalım, okuyalım. Yakup Yasin isimli bir arkadaşımız yazmış. Diyor ki abi bu taktiği ben buldum diyor. Transfer pazarından gizli oyuncuyu kitle, sonra gizli oyuncu kitliyken canlı maçlara girmeye çalış. Orada uyarı veriyor ve uyarıda gizli oyuncunun kim olduğunu gösteriyor. Denersen sevinirim. Ne olur bu yorumu beğenin, abimiz de görsün denesin demiş arkadaşlar. Şimdi ben bunu şöyle deneyeceğim. Bir tane daha yorum var arkadaşlar. Onu da sizlere hemen gösteriyorum. Bir dakika bekleyin. Diğer yorum da bu arkadaşlar. Bu da Messi diye bir arkadaşın yazdığı. İki hesapta aynı kişinin de olabilir, bilmiyorum. Abi dünkü videonda yanlış yazmışım. Doğrusu bu. Gizli oyuncuyu gelince kitle. Bu oyuncu kitleme var ya arkadaşlar, biliyorsunuz, bilmeyenler varsa kanalımızda var oyuncu kitleme, yeni özellik geldi diye oradan izleyebilirsiniz. Anlatmayacağım devamlı. Şimdi kitle diyor, sonra gizli oyuncuyu kitleme süresi bitene kadar bekle diyor. Mesela bir oyuncuyu kitlediğiniz zaman canlı transfer pazarında 24 saat kalıyor arkadaşlar. Bilmeyenler için söylüyorum bunu. Oyuncuyu kitlediniz, 24 saat orada bekliyor zaten. Bilenler için söylemiyorum. Diyor ki oyuncuyu kitle, sonra gizli oyuncuyu kitleme süresi bitene kadar bekle ve sonra kariyere gir. Veya online maçlara girmeye çalış. Orada uyarı veriyor. Uyarıda gizli oyuncunun kim olduğunu gösteriyor demiş arkadaşlar. İkinci yorumu da bu. Ben şimdi oyuna bir gireyim bakalım. Şimdi oyuna girdim arkadaşlar. Oyuna girdik ama bende oyuncu kitleme yok. Onu sizlere gösteremeyeceğim. Şöyle oyuncuya bastığınız zaman 1780 altın yazıyor ya. Onun sağ tarafında 40 elmas veya 20 elmasla oyuncuyu kitleme özelliği geldi. Bilmeyenler için söyleyeyim. Bu bazılarında var, bazılarında yok. Sebebini bilmiyorum arkadaşlar. Onun sebebini çok soruyorsunuz, bilmiyorum. Bende de yok görmüş olduğunuz gibi. Ben dert etmiyorum ama o kadar fazla. Yani oyuncu kitlemekle ilgili bir sıkıntım yok. Kitlemeyle ilgili bir sıkıntım yok. İlla kitleyeceksek birine online'da rakiplere kitleriz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi burada Gerard Moreno. Bunu kitleyemiyoruz. Oyunda oyuncu kitleme özelliği olan arkadaşlar denesin. Gizli oyuncuyu transfer pazarında görürseniz kim olduğunu bakalım. Görebiliyor musunuz? Göremiyor musunuz arkadaşlar? Böyle bir bug varmış. Bir arkadaşımız yazdı. Bende oyuncu kitleme olsa ben deneyeceğim. Gizli oyuncu zaten arada denk geliyor arkadaşlar. Video dışı oynuyorum ya zaten. Video harici de oynuyorum. Gelse mesela oyuncu kitleme özelliği bana gelse oradan deneyeceğim ama maalesef yok arkadaşlar. Olanlar bir denesin ve yoruma bir yazsın ama yalan yanlış yazmayın arkadaşlar. Şimdi ben bu videoyu izlerken siz abi ben denedim oldu yazanlar olacak. Bu videoyu izledikten sonra yani gizli oyuncu transfer pazarında olsa bile onu kitleyeceksin. 24 saat bekleyeceksin. Bitmesine yakın falan oluyormuş zaten. Yorumda öyle yazıyordu. Yani bir yazın bakalım arkadaşlar. Bu arada 7. ligdeyiz. Hayırlı olsun, alırım bu kadroyla.
Bakalım neler yapacağız arkadaşlar. Yaman isimli full efsanevi bir rakibimiz geldi. Hemen hemen başa baş dişe diş bir kadromuz var.
Ah, this Dream League live match is taking place.
Böyle bir bug var. Böyle bir gizli oyuncunun kim olduğunu görme bug'ı var arkadaşlar.
They're both strong teams, but who will come away victorious?
Bir deneyenler varsa yazsın.
Mbappe.
Bana oyuncu kitleme özelliği geldiği an ben bir deneyeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun.
At the striker's feet.
Denedikten sonra onun canlı orijinal videosunu da sizlere paylaşırım artık.
And this really takes the pressure off the defence.
Of, çok güzel pas verdik. Saka. Bu arada Saka'yı aldığımı sizlere göstermiş miydim ben arkadaşlar?
Oh, this is good stuff.
Saka transferi var. Saka'yı transfer ettik. Oyun dışı transfer ettim onu, oynuyordum. Lewandowski mükemmel kafa 1-0.
An outstanding header.
Saka'yı transfer ettik arkadaşlar bu arada.
Look at the confidence that's given him and the team.
Yeni transferimiz. Bir hayırlı olsun alırız. Onu sizlere göstermedim.
Can they hold on to the lead?
Saka'nın transferini video dışı oyun oynarken denk geldi.
Martinez.
Oradan herhalde oradan da ya bilmiyorum. Bir yerden açtıydık, hatırlamıyorum. Yani parayla mı aldık?
Mbappe. Oh, he must score.
Efsanevi mi açtık? Ne yaptık?
Oh, it's an equaliser.
Bir şeyler yaptık ya. Belki de göstermişimdir, hatırlamıyorumdur arkadaşlar.
All square.
Valla son zamanlarda bayağı da uykusuzum. Oğlum maç ne ara 1-1 oldu ya? Bir saniye arkadaşlar. Tamam, ben birazcık maça odaklanmak istiyorum. Şimdi Diaz.
Now Diaz.
Evet, Mendy. Topuk pası mükemmel. Şöyle Lewandowski'nin koşana doğru. Hadi be.
It's with the striker now.
Ulan Lewandowski, bunları sen alırsın ama alamadı, yan geldi. Yemezler kardeş. Adamın üstüne gidiyor gibi yapıp geri döndük. Tam bizim kucağımıza attı. Alisson Becker mi? Navas'ın bakalım bugün kalesinde devleşecek. Tabii ki de Navas arkadaşlar.
Headed on.
Görüyorsunuz değil mi? Adam ta nerelere çıkıyor ya. Mendy bırak çıksın baba. Hiç sıkıntı yok.
And that's a throw-in.
Evet. Aranızda muhakkak arkadaşlar deneyenler olacaktır ama bana gerçek net bilgi yazarsanız sevinirim.
Short throw.
Yani yalan yanlış denemeden oluyor olmuyor gibi şeyler yazmayın arkadaşlar.
And they could be in trouble here.
Açıyı kapatalım şöyle.
All that's left is to beat the keeper.
Yok. Mbappe.
And he scored!
Mbappe arkadaşlar acımaz.
That goal, his second of the match.
Acıması yoktur. 1-0 geriden gelip 2-1 öne geçti adam.
A great goal there.
Ve izletmeye çalışıyor gibi.
Here's how he found the net.
Fark ettiyseniz. 3. golü atarsa eğer kesin izletecek bu.
The referee has to do something about it.
Ben size söyleyeyim.
That was a dreadful challenge.
Ver şuna kırmızıyı gitsin. Di Maria. O Di Maria'yı da sat. Yenisini al. Yenisi efsanevi oldu kardeş. Robertson.
Robertson.
Robertson kendi gitti Robertson. Böyle sert bir orta.
Can anyone get on the end of this one?
Hadi be. Saka'yı aldığımız iyi olmuş mu olmamış mu? Abi nasıl offside değil mi? Bak bak hareketlere bak.
It's Messi.
Adam attı da.
He was a long way out, but it made little difference.
Tamam, bunun götü kalktı arkadaşlar bu adamın. Bak aynen.
Let's take a closer look at that goal now.
Ben sana ne dedim? Az önceki golden şeyi verdi. Sinyali verdi arkadaşlar. İzleteceğinin sinyalini verdi. 3-1. Sıkıntı yok abi ya. Sıkıntı yok. Bu aralar çok yenilmeye başladık. Oyuncu Peka formundan düştü diyenler varmış.
Mendy
<laughs> Doğrudur arkadaşlar. 4-3-3 taktiğiyle oynuyorum bu arada. 4-3-3 taktiğini de açtım.
plays back to the goalkeeper.
Şöyle 3-2 yapalım beleşten.
What a goal! Fantastic stuff.
İkinci yarısı var daha bunun. İkinci yarı sağa doğru oynayacağız. Sen bize izlettiydin kardeş. Sen şunu bir izle şimdi.
And here's the build-up to that great goal.
Üçüncü golü de izlettiririz sana. Hem hatanı gör ki böyle bir de hata yapma. Yaparsan öyle ağzına yapıştırırım.
We're only going to have 1 minute of stoppage time today.
Bu bayağı bir sert, çekişmeli bir karşılaşma olacak arkadaşlar. Ben size söyleyeyim ikinci yarı.
Really good possession here.
Benden size söylemesi. Abi şöyle 3-3 yaparsak. Ay senin bacağına kafana be.
Some players will be glad to hear the half-time whistle.
Ulan havadan atsaydık ki şunu ya.
I don't think I've ever seen defending this bad in a long time.
Bas hadi bas. Bas. Lewandowski'nin vuruşuyla ikinci yarıya başladık arkadaşlar da kaptırdık.
So we're back underway for the second half in this enthralling game.
Daha dakika ilk. Dakika 1 kaptırma 1.
They've taken it down the wing.
Umarım yemeyiz. Diaz sende o. Diaz. Sterling hadi abi biriniz.
Can he get a shot in?
Ya kardeşim. Ben anlamıyorum ya. Jack Grealish eyvah. Saka. Hadi sen daha bir şeyler yap artık. Yeni geldin. Salah'ın ayağından kaptık.
Salah.
Mükemmel. Lewandowski. Lewandowski şuradan.
Oh, so close there.
Abi nasıl dışarı ya? Gözünü seveyim nasıl dışarı ya? Bu arada arkadaşlar internetiniz zayıfsa ben size şunu söyleyeyim. Takımınızdaki oyuncular koşmuyor.
And Dybala.
Bu son dakikalarda böyle top çeviriciye benziyor öyle bir tip. Yani çattık. Çok gıcık bir tip arkadaşlar bu adam.
Played in field.
Ben size söyleyeyim. Dön abi kaleye.
That's a terrible tackle.
Serbest vuruş. Sen şu kırmızıyı bir gör. Mendy'yi de sakatladı, görüyor musunuz?
Oh, it's a yellow card. He'll have to be careful now.
Adamı da sakatladı.
The sub is coming on to replace the injured player.
Yani ne yapacağım bilmiyorum. Şunu bir değiştir. Şunu bir dengeliymiş. Abi dengeli olacak ya. Ama çok ofansif yapısım var da çok boşluk veriyoruz arkadaşlar defansta. 1 milyon XP'si varmış abi adamın. Bizim küsuratımız bile, adamın küsuratı bile değiliz ya. Öyle söyleyeyim. 141 bin XP'si var. 1 milyon 141 bin. Adamın küsuratı benim XP'm bile değil yani. Bırak da iyi oynasın bu takımla. Gerçi biz de yeni başlamadık ama olsun. Evet arkadaşlar. <laughs> Ne oldu lan? Ulan adamın bağlantısı kesildi sandım. Benim bağlantım kesildi. 3-2. Abi maç 3-2 idi ya. Kazanacaktık onu ya. Vallahi kazanacaktık ya. Bak Osimhen sakat. Mendy sakat. Ben anlamıyorum abi. Şu şeyi yükseltmemiz lazım. Bak şeyi de saymadı, gördünüz mü? Bağlantı koptuğu için transfer pazarı da yenilenmedi. Şuradan arkadaşlar bir dakika, buradan değil. Şuradan şu sağlığı yükseltmem lazım benim. Sağlığı yükseltirsem bu kadar oyuncum sakatlanmayacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi şöyle oraya kimi koyalım abi? Sağ bek. Sağ beke kimi koyalım? Sağ bekimiz var mı bizim? Var. Oscar Gil. Sen orada oyna. Abi iki tane efsanevimiz zaten burada baksana. Yedekte yani. Bunun kaç maçı kalmış iyileşmesi için ona da bakalım. 2 maç var daha bunun iyileşmesine. Bunlar yorgun mu? Oha 8 mi? 5. 8 yani bağlantı koptu diye suç benim mi abi? Şuradan kapat şu Wi-Fi'yi. Bağlantı koptu diye. Oha oğlum ne oldu bu? Kaç altın vereceğiz toplam? 3, 7, 14, 19, 24, 30, 38, Ne yapıyor? Kaç bastık buna, 5 mi? 40 de 48, 50 tane 50 altın bastık arkadaşlar. Ya benim suçum mu şimdi bu? Bağlantı koptu diye. Abi saçmalık ya. Başka hiçbir şey değil. Başka hiçbir şey değil. Bunun düzelmesi lazım.
The two sets of fans are in voice for this Dream League live game.
Bunun net düzelmesi lazım arkadaşlar. Yani şimdi bağlantı koptu. Hem maç kaybettim hem oyundan çıktım diye 8 altın 5 altın şey basıyorum.
We've got an exciting match ahead. Off we go then for another 30 minutes.
Tamam, bunlar yine kendini bak.
Defender then back on the ball.
Yani tamam, yine bir şerefsizle karşı karşıyayız arkadaşlar.
Oh, well intercepted.
Bilginiz olsun. Vay, artistik hareketler falan ha. Şöyle bir kayalım.
Long shot, back off the bar.
Uzaklardan denedi. Oha, çataldan döndü. Tamam, bu adam tehlikeli arkadaşlar. Çok da tehlikeli değil. 2 gole bakar. 2 gollük işi var.
Saka.
Onu sizlere söyleyeyim. Vurma vurma. Abi vurma be.
Well read.
Çok iyi. Modric'ten alırız onu hadi. Militao. <laughs> Arkadaşlar.
Hernandez.
Benim görülecek bir hesabım var. Bir saniye bana müsaade edin. Şunun şu artistliğini falan bak, hareketlere bak. Sen bekle kardeş.
Confident pass.
Böyle Granit Xhaka. Granit Xhaka ne ya? Saka vurdu 1-0.
Well struck. What a goal.
Granit Xhaka ayrı arkadaşlar. Bu Bukayo Saka. Bukayo Saka. <laughs> Neyse.
A great goal there. Here's how he found the net.
Bu artistlik yapa dursun. Biliyorsunuz bu oyunda artistlik yapan değil arkadaşlar.
He's headed the ball forward.
Golleri saplayanlar kazanıyor. Yani bizi çalım atmayı bilmiyor sanıyor herhalde.
They've won the ball back again.
Yaptığı hareketlerden. Alayım şunu bir. Onu senden de alayım kardeş.
Oh, that's great determination.
Şimdi anladım o avludaki çocuk kimmiş. Saka. Çok güzel yere pas. Jack Grealish.
Lovely pass.
Omzuyla aldı önüne. Yaptı ortayı. Taç bizim. Güzel. Ben bu adamı nasıl delirteceğimi biliyorum arkadaşlar. Bekleyin. Hiçbir yere ayrılmayın. Dakikası dakikasını izleyin. Diaz vurdu. Abi son anda çevirdim bak o yön tuşunu.
Keeper glad to see that one go wide.
Son anda çevirdim. Abi ne yapıyorsunuz ya? Adam gibi top oynayacağız. Ne yapıyorsunuz ya? Ulan bir maç yapamadık birader ya. Yenilendi mi? Ah, yenilenmiş ama abuk subuk adamlar var arkadaşlar. Mendes, Fabian Ruiz. Evet, bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Videonun başında söylemiş olduğum bug'ı bir deneyin bakalım, yazın arkadaşlar. Deneyenler muhakkak, ben sizlerden haber bekliyorum deneyenlerden. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba.